Arkadaşlar, bugün gördüğünüz bu pankart yüzünden gözaltına alındım. Pankart açmanın hukuki bir işlem gerektirdiğini bilmiyordum açıkçası. Sadece 3 yıldır masum çocuklarımızın hakkını nerede savunacağımızı bilmediğimiz için, yetkililerle görüşüp hiçbir cevap, olumlu bir cevap ya da bir adım atılmadığı için, hiçbir yardım görmediğimiz için bu şekilde bir yola başvurdum. Bugün Cemal Bey'in yanına gittim. Dedim ben de onunla birlikte sesimi duyurayım. İşte sadece konuşmayayım, aynı zamanda dedim çocuklarımızı böyle gösterelim. Çocuklarımızın 19 yaşında müebbet aldığını duyuralım istedim. Fakat konuşamadan pankartı açar açmaz gözaltına alındım. Gözaltında kötü muamele görmedim. Polisler sağ olsunlar hani şey yapmadılar. Adli hastaneye götürdüler rapor almak için. Darp raporu. 320 lira para cezası kestiler. Aynen böyle burada. Ne yaptım da bu 320 lira para cezasını kesiyorsunuz dedim. Hukuka aykırı davranmışım, yasaları çiğnemişim. Peki 19 yaşındaki çocuklara müebbet veren hakimler yasaları çiğnemediler mi? Ben sadece 2 saniye şu pankartı açarak 320 lira ceza aldıysam 19 yaşındaki çocuklara müebbet verenler acaba ne gibi cezaları hak ediyorlar? Bunu da düşünmüyor değilim. Beni merak eden herkese buradan sesleniyorum. Ben çok iyiyim, merak etmeyin. Ben polislere aynen şunu da söyledim. Pazartesi günü AK Parti binasının önüne gidip hakkımı aramaya devam edeceğim. Yine alacak mısınız beni dedim. Evet, maalesef oraya giderseniz oradan da alırız dediler. Peki pankartsız gitsem, oturma eylemi yapsam, sesimi duyurmak zorundayım. Zaten 3 senedir evde oturuyorum, hiçbir şey yapamıyorum dedim. Maalesef oturursanız bu da bir eyleme girer. Yine sizi oradan alırız. Ancak kendinize zarar verirsiniz bu şekilde davranarak. Hak böyle aranmaz. Gidin yetkililerle görüşün dediler. 3 yıldır biz görüşmedik, yetkili bırakmadık. Tekrar buradan yetkililere sesleniyorum. Madem bizim sokaklara çıkmamızı istemiyorsunuz, bizi sokaklara çıkmaya mecbur et.